Şimdi ben de size yardımcı olmak istiyorum. Ama ondan önce malzemeleri izleyicilerimizle paylaşalım.
Ay bayılırım. Tamam hadi.
Bir su bardağı kırılmış ceviz, üç su bardağı yulaf, iki su bardağı ılık süt, beş çorba kaşığı kakao, beş adet yumuşak hurma ve üç adet de muz efendim.
Evet şimdi
Hemen ben de eldivenlerimi.
ben cevizleri şöyle güzelce ceviz doğrayıcımıza koyayım. Sonra
O cevizleri ben alabilir miyim bir taraftan?
Cevizin faydalarını da neredeyse bir program konuşsak bitmez herhalde.
vallahi aynen öyle. Hocamın.
Ben bu arada izleyicilerimize de paylaşayım. Ee, kahvaltıyı mesela konuşuyoruz ya, yumurta yiyoruz, peynir, ekmek falan. Ben mesela sabah kahvaltısında bir gece evvelinden suda ıslatılmış taze hale getiriyorum. Hani kuru yemişçiden aldığım cevizleri.
Evet.
Böyle bir avuç dolusu cevizle başlarım güne.
Gerçekten mi?
Her gün, her gün hem tok tutuyor hem de faydalı.
Ama suda bekletmenin de faydası varmış. Suyunu da içiyor musun sonra?
Ya için diyorlar ama ben pek onu...
İçmiyor. Sadece cevizini.
O benim kabuklarını soyduğum için suda bir de acı oluyor kuru yemişçiden alınan, taze olmadığı için onu bir çeşit taze hale getiriyorum
Hı hı hı.
Ama bu yüksek enerji ve bu kadar konuşkan olmayı belki buna borçlu bile olabilirsiniz.
suda beklet. Gerçekten evet, siz de deneyin. Ceviz yerseniz benim gibi olursunuz.
Yani omega üç yağ asitlerinden oldukça zengin olduğu için Kaliforniya'da yapılan bir çalışmada beyin faaliyetlerine iyi gelebileceği söylenmiş.
<laughs> Zengin, faydalı. Zaten hep derler ya, cevizin şekli beyine benziyor. Nasıl?
Evet.
Hepsi öyle derler zaten.
Hepsi aslında bir mesaj içeriyor diye.
Yani beynimize, hatta şey derler, o arasındaki onun zarı gibi bir çöpü gibi bir yer vardır ya, o da akciğere benzer.
Evet.
Mesela onun çayının da akciğer hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor.
Hmm, hocam böyle değerli bilgilerinizi bizimle paylaşın arada.
Hemen şöyle cevizleri de içine alıyorum. Bol miktarda ceviz. İri kıyabilirsiniz, ince ince kıyabilirsiniz. Şöyle cevizleri de aldım. Hepsini karıştıracağız. İşte mozaik pasta aslında bu kadar basit.
İyi beslenmek ve iyi uyumaktan bahsediyoruz.
Tabii o çok önemli zaten. O yıllardır bilinen önerilerden bir tanesi biliyoruz. Çünkü beslenme sistemi, beslenme aynı zamanda özellikle mide bağırsak sisteminde yer alan mikrobiyotayı, mikroflorayı destekliyor.
Doğal olarak bedenimizin enerjisini de yavaş yavaş frekans bazında düşürmeye başlar. Bu da bizim hem ruhsal hem de bedensel açıdan rahatsızlıklara daha açık olmamızı sağlar.
Hmm.
Böyle biraz üzerine tuz koyuyorsunuz.
Hmm.
Tuzla gerçekten çok güzel oluyor. Sonrasında şöyle eziyorsunuz ya.
Evet.
Sarımsak ezerken tuz koydum ya. Onun için
Tamam, şu kadar.
Yeter.
şunu da alalım içine. Evet.
İçine alıyorum.
Evet. Vallahi çok güzel bir kahvaltılık ezme oldu.
Oo.
Ben biraz karabiberini fazla koydum. Sizin hepsini döküyorum.
O yine mi ceviz?
Evet yine ceviz.
Malzemeyi bol yapıyorsunuz Elifçim.
Vallahi.
Sonra ben çok koyunca çok olsun değil mi? Koyuyorum hepsini.
Tabii tabii. Hepsini koyalım. Gerçekten süper bir lezzet oluyor. Domatesleri biraz suyunu çek, çektirdik. Azıcık zeytinyağı koyduk.
Çektirdik. E bu şimdi böyle oldu mu mesela?
Oldu. Onu sıcak sıcak, evet sıcak sıcak koyacağız kavanozlara.
Ha bu kadarcık mıydı? İşte bu bakın.
Cevizli ezmemiz hazır olmuş kahvaltılık.
Mini mini. Çocuğumuz okuldan geldi. Özlem ablasının yaptığı bol karabiberli cevizli ezmeyi yerse ağzı biraz yanabilir.